Hes kodu nasıl alabilirsiniz? Öncelikle App Store'dan veya Google Play Store'dan Hayat Eve Sığar uygulamasını indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden hes kodu işlemleri bölümüne girin. Hes kodu oluştur butonuna tıklayın. Kod kullanım süresini seçin ve kodu oluşturun. Gördüğünüz kod sizin hes kodunuz olacaktır. Farklı bir yöntem ise SMS yöntemiyle hes kodu alın. HES yazıp boşluk bırakarak sırasıyla TC kimlik numaranız, kimlik kartının ön yüzündeki seri numarasının son 4 hanesi ve paylaşım süresi gün sayısı olarak yazılır. Örneğin 7 gün. Zaten maksimum 7 gün alabiliyorsunuz. Buraya 7 gün yazıyoruz. Yani sadece 7 yazıyoruz. Ve 2023'e SMS olarak gönderiyoruz. Sistem üzerinden seyahatiniz için geçerli gün sayısı kadar hes kodunuz telefonunuza gönderilecektir. E-Devlet üzerinden de hes kodunuzu alabilirsiniz. E-Devlet sistemi üzerinden hes kodu üretme ve listeleme seçeneğini seçip yeni hes kodu butonuna tıklayarak hes kodunuzu alabilirsiniz. Ayrıca hes kodunuzun geçerli olmaması, iletişim bilgilerinizin eksik veya hatalı olması, doğum tarihi ve benzeri kişisel bilgilerinizdeki hatalar nedeniyle seyahatinize izin verilmeyebilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.